Bak generalim adam gibi savaşıyor be. Adamsın lan sen. Saldır bırakma lan. O da mı bıraktı? Allah senin de belanı versin. Geri zekalı. Evet arkadaşlar, turnuvamızın son üç maçından birindeyiz. Size geçen videoda sonuncu olduğunu söylemiştim ama öyle değil mi? Son üç maç kalmış ve bu son üç maçlardan birincisini oynuyoruz. Ben Franklerim, arkadaşım Doğu Roma. Biliyorsunuz bu Total War'lar Facebook grubunun Total War Attila turnuvası. Aşağıdan Total War'lara da diğer gruplara da üye olabilirsiniz. Geçen videoda söylemiştim, eksiklerimi ya da yanlış yaptıklarım ya da videoda gördüğümü, gördüğünüz yanlışlarımı falan söylerseniz ona göre düzeltmeye çalışırım. Yani önceki videodan sonra bayağı bilgilendim aslında ama o bilgileri nasıl kullanacağım o da var, çünkü o videodan sonra daha hiç oynamadım ben. Şimdi de puan durumunun en üst sıralardaki oyuncularından biriyle oynayacağım. Nurettin'le bakalım durumumuz ne olacak bakalım. Geçen gibi aynı taktiği yapacağım. Sapancıları dizeceğim abi şu şekilde. Onun dışında şöyle şunları direkt gruplandıracağım. İki tane ağır yakın süvarimi ve bir baskın süvarimi sağ köşeye alacağım. O zaman ben başla diyeyim. Bakalım duruma göre halledeceğiz bir şeyler. Evet. Şöyle bakıyorum, kimse yok. Çok güzel. Şimdi ben bir tane atlımı şuraya, bir tanesi şuraya, bir tane de şuraya olmak üzere dağıtıyorum. Direklerinizin hepsini öğrendim. Total War'lar grubunda da öğrendim. Bayağı şey oldu. Şu sağlam olayını ne yapıyoruz abi? Yaklaşınca yapıyoruz. Hani e, adama iç içe girdikten sonra. Hani saldırırken değil de. Sapancılarımı şöyle öne doğru sereceğim. Direkt adamı inceleyeceğim. Bir tane arkadaş da incelemiyorsun demiş adamları. Doğru demiş. Geçen videoda incelememiştim. Ağır baskın süvari. Orta yakın süvari. Benimkiler ağır yakın süvari bak. E, atlılarda bir şansımız olabilir. O yüzden ben şöyle öne doğru sereceğim onları. Haydi bakalım. Bunu nasıl yapacağız? Bunda da hızımız düşüyor. Bunu da birleşince, hani saldırıya tam geçince elması yapacağız. Şu an ne yapalım abi? Şu an ben mızrakları da biraz da öne doğru sereyim. Bu adamı yenmek hiç kolay olmayacak. Puan durumunu size gösterdim. Ve bayağı üst sırada yani. Hani ben gerçi oyunu yeni yeni öğrenmeye başlıyorum Atilla'yı ama biliyorsunuz Empire'ı daha çok biliyorum. Onun için öyle aşırı bilgim yok. Şu atlarımla da tehdit etmeye başlayayım bence. Haydi bakalım. Haydi. Siz de şu durumdasınız. Güzel abi. üç yerden kuşatayım diyorum. Bu ne? Ağır yakın piyade. Ağır baskınla ağır baskını kapıştıracağım.
Haydi bakalım. Benim sapancılarım biraz daha ileride, güzel. Şöyle mızraklarımı da şu şekilde yayıyorum. Baltalılarım bu şekilde. Onun bak sapancısı falan yok. Atlarımı şöyle yaymaya devam ediyorum abi. Tamamdır. Baltaların bir tanesi burada. Bizim generali biraz daha yaklaştırdık mı? Tamam, şu an iyi bir dizilime sahibiz. Yardırın abi bunlara. Haydi yardırın. Yardır sen de bunlara. Haydi bakalım, bize doğru geliyorlar. Sen de saldır buna. Sen de buna saldır. Haydi. Buraya bakıyorum. Baltalar buraya saldırabilir. Tamamdır, hadi. Oo, bize doğru geliyorlar lan. Sen de buna saldır abi. Sen de buna saldır. Haydi. Hemen iniyoruz. Oo, güzel. İşlerinden geçin beyler. İşlerinden geçin hadi. Sizden bunu istiyorum haydi. Dur bir dakika, bize doğru yaklaşıyor. Moralini düşürün, bir şeyler yapın lan. Haydi yiğitlerim haydi. Şuraya doğru bakıyorum. Askerlerimizin durumu. Yani aşırı olmasa da iyi sayılır bak. Generalimiz saldırı altında mı? Dayı geri çek dayı. Dayı geri çek. Ulan yanlış şey soktuk be. Buradaki duruma bakıyorum abi.
Ölüyoruz abi.
Çok da iç açıcı bir durum değil buradaki. Buradaki pek de iç açıcı bir durum değilmiş. Şuraya bakıyorum, bir tanesini aldık buradan, güzel. Buradan bizim adam gitti. Buradan da onun adamı gitti. Yine güzel. Şuraya doğru ilerle abi sen. Gelelim, güç ver onlara. Güç ver genel hadi. Burada durumum iyi değil mi ya? Hadi Moğolları alın abi. Abi Romalıları yıkın abi. Şuraya bakıyorum. Burada durumumuz. Burada durumumuz da bayağı kötü. Bayağı kötü burada. Burada da kötü. Bak buradaki atları kaybediyoruz. Canım atlım saldırsana. Ulan bizim adam gitti burada. Ulan. Diğer adamlarıyla iyi destek verdi abi. Abi bir dakika, bunun komutanı nerede? Haydi. Haydi gençler. Haydi. Siz de şuraya saldırın. Oğlum hadi lan. Abi gidiyor savaş, gidiyor lan. Ciddi ciddi gidiyor abi savaş. Buradakileri alıyor gibiyiz.
Gerilme tehditte. Of abi çok kötü şeyler oluyor abi. Buradaki adamım da gidiyor. Geri zekalı bak, buradaki çoktan kaçtı gitti. Burası da kaybediyor. Yok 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 yok, çok kötü oldu. Çok kötü oldu abi. Burada generalimiz bir şeyler yapmaya çalışıyor da işte. Olduğu kadar. Dayıcım korkusana şunları. Haydi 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 haydi. Bu mu lan? Komutan bu mu? Yardır lan komutanlarına. Komutanlarına alsak bir şansım belki olabilir diyeceğim de abi yok, imkansız ya. Benim komutan giderse ben hepten gittim zaten. O da onu çok iyi biliyor ve komutanıma saldırıyor direkt. Sallantı da bitkin. Yardır şuna. Zaten bunların da şeyi bitiyor. Üstü başı bitmek üzere. Oo benim ay, sesim gitti bak. <laughs> O derece benim genel gitti. Dayıcım saldırın. Zaten bir on kaç tane adam kalmış orada. Benim genel ölmeden saldırın siz onlara. Lan saldırsanız Allah belanızı versin ya. Bak generalim adam gibi savaşıyor be. Adamsın lan sen. Saldır bırakma lan. O adam bıraktı. Allah senin de belanı versin. Geri zekalı. Düşmana hücum et lan. Acıma oğlum. Aslanım benim, git çabuk. Haydi. Çiçekler böcekler yardırın lan. Tamam. Bakıyorum şöyle. Aha yandık. Bunlar salak salak ölüyorlar. Benim kaybettik. Yapacak bir şey yok. Allah rahmet eylesin şehitlerimize. Yalnız ben bayağı az kişiymişim ya. Neyse arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hani bana hatalarımı falan söyleyin. Biliyorsunuz para kısıtlaması falan olduğu için düzgün bir ordu kurulmuyor. Ya da ben kuramadım. Çünkü bir dört yüz dört yüz elli asker azlığım vardı ve atlarım da çok, ya bir kanda iyi kullandım ama piyadelerle destek verdiği için çok sıkıntı oldu. Büyük ihtimal adam akıllı kullanamadım rütbe basmaktan. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.